Merhaba arkadaşlar. Bodrum Kalesi Muğla'nın Bodrum ilçesinde yer alan tarihi bir yapıdır. 15. yüzyılda Saint Jean Şövalyeleri tarafından inşa edilmiştir. İngiliz, Fransız, Alman ve İtalyan kuleleriyle dikkat çeker. Kale döneminde hem savunma hem de barınma amacıyla kullanılmıştır.
Kale günümüzde Sualtı Arkeoloji Müzesi'ne ev sahipliği yapar. Antik batıklardan cam eserlerine kadar birçok değerli eser sergilenir. Deniz manzarası, tarihi dokusu ve etkileyici mimarisiyle ziyaretçilerini büyüler.
Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi dünyanın en önemli sualtı arkeoloji müzelerinden biridir. Batıklardan çıkarılan eserler antik dönem denizcilik tarihine ışık tutar. Özellikle Uluburun Batığı koleksiyonu ile ünlüdür. UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesindedir.
Siz de Bodrum'a geldiğinizde bu güzel kaleyi ziyaret etmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.